Herkese merhabalar. Sürekli U C N serimize devam ediyoruz. Ee, benim iki dakika bir işim var. Şu kabloyu bir takayım, mouse pad kablosunu. Tamam. Bu arada arkadaşlar Playtime Chapter üç paralı olmuş, haberim yok. sıfır T L olacaktı, paralanmış. Neyse, bu videoya on beş like gelirse aldıracağım. Alacağım. Hocam FNAF dört de yapacaktık, doğru. Mangle bir. Arkadaşlar ben şu üç arkadaşı bilmiyorum ne yapacağımı. Night Marionette birazcık fulllemeye yakın olacak. Oyunu unutmuşum, uzun zamandır oynamıyor. Oynamayı oynamayı unutursun tabii ki de. Bakmıyorduk. Ben sistem değil. Doctor sistem değil. Kamera sistem. Oni Bey'in eşyalarını alacağız. Bu arada arkadaşlar bu oyunda kimle oyna- oynadığımızı bilmeyenlere söyleyeyim. Biz bu oyunda Afton'la oynuyoruz. Afton. Kamerada çok dolaştım. İki tane verirsen adamsın. Bir tane daha ver. Kamera. Şu Z bende kalacak. Şu onu da alayım da belki işime falan yarar. Artık kamerada işim yok. Tam FNAF U C N oyuncusuyum. Git lan. Night Marionette. Night Neden? Bu arada şu çok işimize yaramayacak. Ama boşuna aldım gibi geliyor. Aynen, bir de dedi gelsin sonra başıma bela olsun. Ve şarj sıfır ola. Hocam Nightmare, Foxy falan öyle bir şeyler yok ki sıkıntı değil. Arkadaşlar bu U C'nin hikayesini anlatırsak Afton kendi yaptığı robotlarla ölecek bu oyunda. Yani biz şu an Afton'ız. Afton oynuyoruz. Afton'ı çok kurtarmak istemiyorum ama kurtarmak da zorundayız. Oyunun şeyi. Arkadaşlar benim bir YouTuber video çalıcım vardı. Onu çaldılar. İsmine sakın girmeyin. Dolandırıcı bir YouTuber. Hiç sevmiyorum. Bu, bu, bu videonun devamlı gelmesini istiyorsanız like atın. Hello Neighbor videoları da gelecek. Bu arada saat beş oldu. Mük. Titriyorum şu an. Haydi Marionet devre dışı kalmıyordu değil mi? Gece bitince. Aynen. Z'ye bastım öldüm lan. Z'ye bastım arkadaşlar. Z tuşuna bastım öldüm. Ama çok şey yapmıştık ya. Ben bunu arttırmak istemiyorum. Azaltmak istemiyorum. Ne yapmak istiyorum bilmiyorum. Şimdi ne yapsam bilmiyorum ki. FNAF Sister Location oynayacağım. Mük. Funtime'ları bilmiyorum ama yine de oynamak zorundayım. Seni fulle. Sen de fulle. Çöp çatan çetesi. Buna ışık tutuyoruz. Tamam. Haydi marionet yok. Coins aramama gerek yok aslında da. Ses yok olmasın. Çok cool olmasını istemiyorum.
Şuraya gelirsen sen. Seni ben var ya ne yapayım? Ne yapayım ya? Bir şey diyeceğim. Ballora Ballora şeyin seviyesi Efsun'un ama ona bile ölebiliyoruz. Ses nereden geliyor? Müzik şarkı sesini görürüz. Abi ben bu oyunu bitiremem. Sister Location'ı yapamam. Challenge vermeniz gerekiyor ya. Bu neymiş? Oldu efendim. Oldu efendim. Kolay bir challenge var mı? Oha, Nightmare'ları kaç yapmışlar? Lan Cancela basma bir. Night yapamam. Fredbear tamam. Ha, birazcık azaltamıyor muyuz? Sıkıntı var. Ses birazcık azalt. On yeter ama. Freddy'lere ne yapacağımı bilmiyorum işte, o sıkıntı. Çok vermiyor ki bu para. Arkadaşlar bu dördüncü ölüşüm bu arada. Ya ben chapter chapter üçü yapacaktım. Paralı oldu ya. İkileri oynayacağım lan. Erkek oldum, ikileri oynayacağım. Sen bir ol. Senleri fulle. Mangle kolay. Mangle'ı kapatırım. sekiz ol. Hatta sekiz değil, altı ol. Sizden sıkıntı yok. İşte şun, şuna gıcığım ben. Onu açmayacağım. Senin full yapmam. Şu arkadaşı bilmiyorum. Diyemem. on üç olsun hadi. Arkadaşlar kaybedeceğim için sıkıntı yok yine de. İlk iş müzik kutusu. Ya şunu kapatamıyoruz ama şu kapıyı kapatamıyoruz. Isıtıcı. Vın, ısıtıcı. Aç.
E ama ben şey yaptım. Ama Puppet çok gıcıksın he. Farklı devrelere giriyorsun. Öyle yapma kanka. Son bir daha da U C N çekerim. Görürsün sen Puppet. Hızlı başladık, güzel. Hızlı da bitireceğim. O da iyi. Ne yapacağım? Vent sistem. Vent. Vent'i unuttum. Baba baba. Bir yeri kapattım ama. Lan bir sus eşek eşek. Seni unuttum. Arkadaşlar şu arkadaşla oynamayacağım. O ayıyla oynamam ben. Yerleriyle geçmek isterim. Ama o ayıyla geçmek isteyemiyorum. Çünkü geçemiyorum. Gelecek. Lan şu susun bir nefes sesi geliyor bazen. Mangle oradan geliyorsa bu Chica da, Wither Chica da oradan gelmesi gerek. Lan sus, döveceğim ben. Vent sistem. Şimdi buraya gir. Saklan. Mangle gelince direkt kapayacağım. <gasps>
I don't hate you.
Yeter ya. Bir de engelleyicisini de kullanmıyorum. Hiçbir şey de kullanmıyorum lan. Teke tek gel lan Puppet. yirmiye gel. Arkadaşlar bu son oynayışım valla. Yeter artık, yirmi yaptım Puppet'ı sadece. Sadece Puppet var, bir de Didi gelecek. Onu da önlemeyeceğim, bana ne. Lolbit falan çağırsın. Gel de sanki ne yapacaksın? Bir yere şu balonu patlatamıyor muyuz?
Hep kameraya girmek zorundayım. Şu tuşa bile gerek yok.
Uh-oh, how unfortunate.
Hı hı hı. Lan dedi senin ilacın yok mu? Git lan.
Fortunate.
Git lan.
I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Çık. Çık. Lan bir git. Ben sistem hiç kimseyi almadı. Bak dedi gözüme girdin işte ilk defa. Ya da Nightmare aldı. O da sıkıntı. Nightmare'ı alırsa altına yaparım. Birden geliyor ya onda. Hocam birinci saatte on beş oldu. Öldük. Arkadaşlar gözlerinizi kapayın. Çünkü Music Box da sentralize olacak. Kapanacak yani. Şu bondan ümitliyim. Gözlerinizi kapatın.
I don't hate you.
Kim açmış bu?
You just stay out of my way.
Çocuk kim açmış dedi. <gasps> Müzik beni açmış. O zaman arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve zil açmayı unutmayın. Sabahın köründe video çekmek ne demek? Saat bakın kaç. Kaçmıyor ki. Şarj kaç? on iki. Kapat da. Görüşürüz.